Burası Minecraft. Lan oğlum arkada yatağım gözüküyor lan. O komik lan, bu ne oğlum? Böyle. Ya oğlum bir git be. Onun. Neyse baylar, oyuna geçiyoruz. Oyuna. Let's go. En son çok büyük bir darbe almıştık diye hatırlıyorum. <laughs> Mental bir çöküş yaşadık. Belli zaten. Lan oğlum iskelet yanıyor lan. Ga işte Allah kimseyi sını... Lan oğlum bu ne, benim etrafımda niye moblar doğdu çok? Neyse baylar. Evet, bugün o köye gidip yağmalama vakti. Tam anlamıyla bir yağma yapmamız gerekiyor artık. Önce şu Spider-Man nerede onu bir bulayım. Bu da. Ne yapıyorsun lan? Dört kol kahpe. Gel buraya, buraya gel. Gel gel gel. Hop üstüme atladı beyler. Bait'i gördünüz mü? Bait'i kes. Spider Eye, Spider Eye. Me merhabalar. Kapınızı kapatayım. Şimdi lan oğlum örümcek ağını nereye koy? Ee, böyle mi olmuş kanka? Bu nasıl güncelleme bro? Oğlum ışık taşı tozu falan var ya. Şunları at bir. Oğlum bunlar ne? Aa. Hmm, yemek. Benim yemeğim yok mu lan? E, birader yemek. Ya, o zaman şey, ufak bir farm yapalım. Şöyle ufak chill chill toplayalım, ekelim. Bir daha WhatsApp'tan mesaj gelirse bilgisayarı yapacağım şeyler hiç mutlu şeyler olmayacak. Şöyle baylar, çok profesyonel bir çiftçi olduğumu düşünmeye başladım ya. Görüyor musun bak, otomatiğe bağladım ya resmen. Aa ekmeğim var abi, hepsi gitti ki, şehit düştük. Sen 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 de ben de artık geçen bölümdeki gibi. Bir tane daha çıktı. Lan oğlum çık la. Küçüklere yemek. Dur lan şunları az verdi oğlum, vicdan azabı la. Görüşürüz. Şuraya attım. Şimdi büyük başlarım var. Oğlum çok iyi lan, hayvan çiftliğimi kes ya. Merhabalar. Çok hızlı baylar. Çok hızlı yapıp gidiyoruz. Çok hızlı hemen. Hemen yapıp gidiyoruz abi. Kim kime dumduma, kimin eli kimin cebinde, götüren götürene, kimin eli kimin ce... Oo! Me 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 me. Bitti. Biraz hızlı keseceğiz. Baylar bence bu tarafa gelme bak. Bu tarafa gelen ölüyor kardeşim. Arkadaşlar helal kesim bu arada. Tamamını akıtıyoruz kanalın. Böyle diye bir testere gelip kesmiyor yani, anladınız mı? İşin raconunu bileceksin kardeşim. Ramadan helal abi.
Ramadan Mübarek.
Eee bro. Kömür. Allah Allah. Allah Allah. Evet arkadaşlar, United States of America olarak özgürlük götürmeye gidiyoruz şeye. Bu da nasıl bir ev oldu? Triplex ev yaptık, bir boka yaramıyor ya. Şunları al. Bu yünlerle ne yap? Aa, halı yaparız. Ne bileyim. Şöyle halılar yapayım iki tane. Kötü durdu. Şu tarafa doğru. Şöyle halı. Uzun bir halı. Long. Gri, gri halı da yaparız.
Atalım abi. Neyse yemek pişti, ben sizi oyaladım halı muhabbetiyle. Şimdi bu sırada sizi bir güzel oyalamış olabilirim. Evet, kalite tecavüz değildir abi.
Kalite tecavüz.
Bir gidelim bakalım. Bir hesaplaşmamızı yapalım. Evet abi. Geldik. Hak ettiklerini vermeye hazırız abi. Baskın maskın derse de öldür. Evet. Baylar ben doymadım. Köyün de anasını belli. Ne baskını, baskınlık bir şey kalmamış. Neyse chill chill takılalım abi. Evet. Burada ne yağmalayabiliriz? Hiçbir şey. Burada ağacı niye böyle almışlar acaba? Aa, abi siz burada mısınız hala? Rus bu çocuğu öldürme. Aga halis mi bu ya? Uğursuz sancak. Abi kötü kehanet geldi yine. Aga bu ne? Yağmalamışlar baylar burayı. Burayı var ya talan etmişler. Talan be. Önceki videodan yaptığım çıkarımlara göre tam buralarda bir yerde öldüm. Ama itemlarım çalınmış. Bütün evlerin kapıları açık zaten. Yağmalamışlar oğlum. Bu ne? Gübre variliymiş. İlginç. İlginç şeyler oluyor üç beş dakikadır. Yemeğim de kalmadı. Çok güzel. Harika. Bu sandığı soyduk. Bu ne? Düz taş. Bunu alalım. Daha soyarız ya. Vardır elbet. Oo bak zümrüt varmış daha çok. Oğlum pa aa patates ekeriz lan. Patates kim oğlum, o ne?
Patates mi ki oğlum, o ne ki?
Aa havuç da alayım. Ananı beyler tarlayı büyütürüz. Ay yaptım oğlum. Kötü kehanet falan değil oğlum. İyi kehanet. Siz de, ha, takılın. Burada liman varmış. Aga burası tam bir şey. Bu ne? Patates. Havuç. Havuç. Seed'i boş ver. Havuç havuç. Deniz otu ne ama? Hayvan katletmek çok ayıp la kardeş. Domuz fa... Aa! Lan oğlum domuzu oraya kadar götür, uğraşılmaz ama. Harbi çekilecek, alınacak risk değil yani.
Risk oranı çok fazla çünkü. Yüzde elli.
Şu mikrofonu biraz daha az aa beyler. Haydi bakalım baylar. Burada da bir şey yok. Bir şunu çalacağız. Büyücü falan iksir tezgahı anlarsınız ya, meraklısına. Uyuyalım hemen, baskın falan ucube şeyler gelmeden salak salak. Tamamdır şimdi. Bok kehanetle devam ediyoruz hayatımıza. Biraz tavuk kesmem gerekiyor. Sheep kesmeye gerek yok. Tamam eve gidelim, şu havuçla şey için tarla yapalım. Ev önemli baylar, ev olayı. Eve gitmece. Ben bu tavuğu yersem zehirleniyor muyum? Aa zehirlenmedim lan. Hani kötü kehanet carçur. Bunların hepsi yalan beyler. Bunlar yalan. Amerika'nın oyunları. Siz bilmiyorsunuz. Ben sizi aydınlatıyorum burada. Burada bir tane daha mı bok şeyi var? Yok. Çöplükteyiz baylar. Çöplük online. Bunlar da pişmiyor. Chunk mı yüklenmiyor? Ne oluyor ya? Evde halımız var abi. Halı var halı. İran halısı ablacım bunlar. Şunu ver, şunu ver. Tık at şuraya. Lan oğlum orayı değil la. Şöyle bir planlama yapalım baylar. Evimizin neresine yapabiliriz? Şurayı kassam. Dur bakayım. Bana güzel bir shovel lazım. Ben buldum yapacağım yeri de. Şimdi şöyle bir kazalım baylar. Tamam şimdi. Burayı bir güzel açtık. Ama şuradan da bir dolgu operasyonu çekelim. Nereye kadar? Şuraya kadar bir dolgu çekelim. Hafriyat dökümü de tamam baylar. Şuradaki şunları bir kazıyalım. Tamam, alan yaratmakta benim gibi olacaksın kardeşim. Şimdi bana bir milyar tane odun lazım. Ben kestiğim odunları artık kullanacağım. Kapı yaptık bir de o kadar. Eve giriş şeklimizi kesiyorsunuz. yirmi bir tanesi burada. Tamam bunlar e, yeter sülalemize. Şimdi şunlarla bir stick. Allah kahretsin ya. Aga yine ya inanılmaz bir şey ya.
Aa çok iyi. Tamam abi şimdi. Burayı hiç şey yapmıyorum. Hatta bak şimdi şeyi kes. Mimariyi kesin. İkinci bahçe baylar. Burası kaçmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aga! on üç. on üç lan. Ay çok güzel. Shovel'da devam. Tamam. Buğday tarlası en büyüğü. Şimdi hazır tam iki tane var. Şöyle de iki tane siteye kalalım. dört. Aha yemek yok, yemek yok, yemek yemek. Aga yemek. İki tane diya da var. İki tane tavuk keseyim şuradan da. Buradan kömür. Aga inanılmaz. Evin hiçbir şeyi bitmiyor. Koşamıyorum zaten. Varlık içinde yokluk çekiyorum. seksen sekiz çeşit yemek kaynağım var. Ya yeniden canlanma noktası neden ayarlanıyor? Ne oluyor abicim? Lan oğlum gece oldu uyan. Heh. Hatta bak buranın girişine böyle yapmışım ya. Oranın girişine de öyle yapacağım. Oy. Burası da ikinci bahçe. Kova lazım, su lazım. İyi, buna su koymayı akıl etmişim. Bu su, en azından kovada su var. Şimdi. Şimdi dur ya. Beşincide su var. Burası öyle mi? Tamam, tam ortada. Orada da tam ortada. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamam. Tamam. Hemen şuraya su kaynağına yakın olduğumuz için şuradan suyu çekiyorum. Buradan da atlama rampamı oluşturuyorum. Hemen bir tane de buraya. Tamam. Hemen iki tane daha su çekiyoruz. Şuraya. bir, iki, aa. Hemen beyler iki suyumuzu daha çekiyoruz. Hızlısından, hızlısından. Hop. Aldı. Bak geri kestiniz mi hızı? Attım. Havuç ve patates üretmek benim ne tür bir yararıma olacak hala çözemedim. Helal lan. Tamam. Evet. Şimdi torçlandırma çalışmaları. Aa dur ekelim hemen şunları. Sen niye böylesin ha? Oğlum buralar niye sulanmıyor lan? Yeme yeme yeme, aç değilsin sen. Ne yapacağımı unuttum. Torç. Şöyle bir torçları al. sekiz tane torç ideal yetecek şimdi, izle. Tek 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 tek. Beyler şuralarda koyak mı lan? Lan oğlum olmaz lan orada. Beyler parkur map. Ananın. Tamam bro oğlum. Tamam iki tane de torç arttı. Bunlar da evin girişine olur bunlar da. Tamam çerez ve patates abi, bu kadardı bu iş. Yemeğe hala bir şey yok. İyileştirme iksirini içeceğim. Şakaydı bu arada. Aa tavuğumuz varmış pişmiş. Yiyelim şunu. Ben gidiyorum arkadaşlar. Kızarmışım zaten. Karnım acıktı. Hadi. Tekrar.